Esenler'deyiz. Vatandaşlara yerel seçimlerde hangi partinin adayına oy verirsiniz diye soruyoruz, iyi seyirler. Abim yerel seçimde adayımız kimdi?
Efendim abi.
Adayımız kimdi?
Adayım İmamoğlu.
Evet. Nedeni var mıdır?
Hırsızlık yapmadı, çalmadı, çırpmadı, çalıştı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yerel seçimde adayımız kimdi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Yerel seçimde adayımız kimdir hanımefendi? Adayımız kimdir abi?
Büyükşehir'de mi burada mı?
Büyükşehir'de.
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Vardır. Çünkü benim kardeşim. Şimdi bak, kurum bana ne diyor? Diyor ki 600 bin bina inşa edeceğim. Peki depremdeki parayı niye yediler bunlar? Onu yemeseydiler, yapsaydılar. Ben bunlar güvenilir olmadığı için vermiyorum. Ben İmamoğlu'na güveniyorum, yapar yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Adayımız kimdir abim yerel seçimde? Abim yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Benim adayım yok. Ben oy kullanmıyorum.
Yerel seçimde adayımız kimdir abi? Kurum. Kurum. Siz abi kimi destekleyeceğiz? Yerel seçimde adayımız kimdir? He? Kimi destekliyorsun?
Vallahi ben desteklemiyorum ya. Ben Kimse yok.
Kimse oy vermeyecek mi?
Kimseye ver.
Bir sürü aday var.
Kanka ne vereceğim? Her sene veriyoruz. Yine açız ya. Ne yapacağız?
Sağ olasın. Abim yerel seçimde adayımız kimdir?
Kime vermemiz gerekiyor?
Bilmiyorum abim, kime vereceksin?
Ya verdik verdik bir şey göremedik. Tekrar buna vereceğiz.
Bu kim abi?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Evet.
Teşekkür ederim. Daha önce AK Parti'ye verdik.
Daha önce MHP'liydim, vermeyeceğim daha.
Evet. Şimdi İmamoğlu diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bundan sonra böyle abi.
Teşekkür ederim.
Bize bakmayana biz hiç bakmayız.
Teşekkürler abim. Adayımız kimdir hanımefendi?
Hangisi hayırlısı o gelsin.
Hayırlısı kim? Yerel seçimde adayımız kimdir hanımefendi?
AK Parti.
Murat Kurum. Teşekkürler. Teyzeciğim kimi destekleyeceğiz seçimlerde?
Hiçbirini.
Hiçbiri D şıkkı. Siz abim adayımız kimdir?
AK Parti.
Murat Kurum. Teşekkürler. Devam ediyoruz. Esenler'de vatandaşlara soruyoruz. Abim yerel seçimde adayımız kimdir diye soruyoruz.
Benim aday seçim benim.
Ha şey için mi? Esenler için mi?
İstanbul.
Ekrem ya.
Ekrem İmamoğlu.
Yani.
Teşekkür ederiz abim. Sağ olasın. Adayımız kimdir 31 Mart'ta?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çok iyi, dürüst, hırsız da çalmıyor, her şeyi açık yapıyor. O yüzden İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teyzeciğim yerel seçimde kimi destekleyeceğiz? 31 Mart'ta.
Allah bilir, şu anda bir şey diyemem.
Biliyorsunuz abla.
Bilemem şu anda.
Sağ olun. Abim 31 Mart'ta kimi destekliyoruz?
Daha bakalım o güne bir çıkalım. Mesai kalsak bakacağız.
Bir hafta var abi şurada. Sen abim kimi destekliyorsun?
İmamoğlu kardeşim.
İmamoğlu diyor. Nedeni var mı abi?
Tabii.
Nedeni var mıdır?
İyi adam.
Teşekkür ederiz abi.
Hırsızlıktan bıktık artık.
Sağ olun. Devam edelim.
Abim yerel seçimde adayımız kimdi?
Büyükşehir mi ilçe belediye? İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de adayımız kimdir hanımefendi?
Kim olacak? Benim adayım belli.
Kim ablam?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Yerel seçim.
İmamoğlu.
Neden ablam İmamoğlu?
Seviyoruz.
Evet.
Evet, seviyoruz.
Mi sevmek? İcraat.
Çalışıyor adam.
Evet.
Şey ve önünü açmıyorlar, kapatıyorlar önünü.
Ona rağmen yine çalışıyor diyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Adayımız kimdir 31 Mart'ta?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ olsun. Abim yerel seçimde adayımız kimdir diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Neden abi?
Çünkü yapılan haksızlıklardan dolayı vereceğim. Geçen Ümraniye tarafında bir kadın başörtülü Kur'an'ı eline almış. Kur'an çarpsın seni. İnşallah o kadını çarpar da biz de öyle insanlardan kurtuluruz.
Teşekkür ederim.
Ha, ben teşekkür ederim. Hadi, yayınla He, İnşallah yayınla buna.
Boyun vardı abi maşallah. Boyun çok uzun. Sağ ol, abi.
İnşallah o kadını çarpar.
Evet.
Biz kurtuluruz onlardan. Onların yüzünden dinden soğuduk vallahi.
Teşekkür ederim. Siz abim 31 Mart'ta kime oy vereceğiz?
AK Parti'ye.
AK Parti Murat Kurum.
Aynen.
Evet. Siz abim?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyoruz. Nedeni var mı abi?
Vardır.
Nedir?
Çalışkan bir insan.
Teşekkür ederiz. Yerel seçimde kimi diyoruz hanımefendi?
Benim memlekette.
Memlekette verecek. Orada kime vereceğiz?
Ben orada AK Parti.
AK Parti. Siz ablam?
Ben bu sene atmayacağım.
AK Partili miyiz?
Değilim ama atmayacağım.
Niye atmıyoruz abla?
Atmayayım çünkü memnun değilim. Şu hale bak.
Atmasan yine memnun olacaksın abla.
Hiç olmadım ki zaten Esenler'den. Hiçbir kere olmadım.
İstanbul için?
İstanbul için onu da düşünmüyorum. Bu sene hiç oy vermek istemiyorum.
Sen abim kime vereceğiz İstanbul'da?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Var mı nedeni abi?
Efendim?
Nedeni var mıdır?
Evet var. Adam gibi adam olduğu için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tatile çıksın.
Çıkmasın mı abi? Tatil yakışıyor.
Çıksın ya, yakışır tabii canım. Yılın 12 ay tatil yakışır.
Var ya, hep tevfiye verdik burayı. Oturacak bir tane bir masamız yok. Bir sandalyemiz yok.
Az önce ben onu dedim biliyor musun? Şurada oturayım dedim.
Ama ayıp ama.
Vallahi. Demin dedim biliyor musun? Şurada oturacak bir yer bulamadım.
Siz nereden geliyorsunuz? Hangi şey?
Diğer tarafta. İstanbul'da adayımız kimdir abla? İstanbul Büyükşehir.
Kim olsun?
Bilmem ablam ya Surat Hanım.
Hayır. Gerek yok. Ekrem olsun.
Ekrem olsun.
Evet.
Siz abim adayımız kimdir?
Yok abi, ben yabancı.
Adayımız kimdir abi?
Adayımız mı? Evet. Ya Türkiye'de aslında seçim yok ya. Herkes koltuk kavgasında, başka bir şey değil yani. Ama tabii biz bir kere daha devam diyeceğiz.
İmamoğlu.
Mecburi.
Durmak yok diyor. Tam yol ileri diyor.
Tam diyeceğiz evet. Çünkü ben bir engelli bir birey olarak sizin aracılığınızda da kendisine selam söyleyeyim. Akülü araba görünmesine rağmen iterek götürüyorum. Bu konularda sıkıntısı var. Onları bir düzeltmesini tercih ederim veya ilgilenmesini tercih ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun. İstanbul seçimlerinde adayımız kimdir hanımefendi?
İstanbul seçiminde kimi destekleyeceğiz abi?
Hiçbirini.
Hiçbiri.
Ne?
Var mı Hiçbiri.
Aynen, hiçbirini.
Siz ablam?
Ben İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Vallahi en önemlisi benim için gençlere yurt yaptığı için. Öğrenciler çok mağdurdu biliyorsunuz. Onun için Herkesi eşit gördüğü için yani.
İmamoğlu. Teşekkür İyi günler.
ederim. Nedenle. Ben de teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba. İstanbul seçimlerinde kimi destekliyoruz?
İstanbul.
Evet.
Kararsızım.
Kimle arasında kararsız?
Hı?
Kimle kim arasında?
Aslında kararlıyım da bir yerde.
Kim? İmamoğlu, Murat Kurum.
Hı?
Murat Kurum, İmamoğlu.
Esenler için mi diyor?
İstanbul. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum.
Ben Murat Kurum'u tutuyorum. Bir de Tevfik Kürsu'yu tutuyorum. Zaten AK Partiliyim.
Bir de Erdoğan tutuyoruz.
Evet, zaten ben temelde ver Erdoğan. <laughs> Yok şaka yapıyorum, ben öyle şey yapmıyorum.
AK Parti'yi seviyorum.
Evet, evet seviyorum.
O yüzden Murat Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun bizim başkanımızdan.
Siz abim İstanbul'da adayımız kimdir?
Versin ya. Hala AK Parti diyorlar ya arkadaş ya. Ya bu insanların kafasında mı var ben bilmiyorum arkadaş ya. Ortalık batmış etmiş, evet. Daha hala AK Parti diyorlar arkadaş ya. Biz istiyoruz ki bu hükümeti yıkalım buradan gitsinler ki belki düzelir yani.
Evet. Siz İmamoğlu diyorsunuz.
İmamoğlu diyoruz tabii.
Evet. İmamoğlu diyor.
Olacak Esenleri kim alır?
Görmüyorum, 6-7 tane parti bir oldu, adama karşılar şimdi şu anda yani. İnşallah Ekrem alacak yani. Bak anketleri takip ediyoruz ama anketlerde de önde gözüküyor.
Teşekkür
2-3 puan önde gözüküyor. İnşallah alır. Ha. İnşallah alır yani. Hı hı.
Sağ olun. İyi günler. İstanbul'da adayımız kimdir hanımefendi? Kimi destekliyoruz? Yerel seçimde kimi destekliyoruz hanımefendi?
AK Parti'yi.
AK Parti. Murat Kurum. Siz ablam?
AK Parti'yi destekliyoruz.
AK Parti. Murat Kurum.
Evet. Dem Parti.
Dem Parti. Meral Danış Beştaş. Evet, devam ediyoruz. Siz hanımefendi anlamadım. Kaç kişi oldu Umut? 27. İyi gidiyoruz. Abim İstanbul seçimlerinde adayımız kimdi? Kimi destekliyoruz hanımefendi? İstanbul için. İstanbul seçimlerinde adayımız kimdir abi?
Murat Kurum.
Neden abi?
Nedeni belli. Adam İmamoğlu verdiği sözlerin hiçbirini yerine getirmedi. Getirmediği gibi daha önceki şeylerini de hatırlamıyorum dedi yani. Ama biz hatırlatırız. Sıkıntı yok. Ben önce ona vermiştim, şimdi vermeyeceğim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz abim İstanbul'da kimi destekliyorsunuz?
Kurum.
Nedeni var mı?
Kurum abi, başka nedeni yok.
Sağ olun. Siz abim?
Demciyiz.
Demci. Meral Danış Beştaş.
Evet, evet.
İmamoğlu.
Kurumcu.
Bir dem, bir kurum, bir İmamoğlu çıktı. Aynı yerden. Ablam.
Kimler çıkacak?
Kim?
Daha kimler çıkacak ortaya?
Sen Ablam kim veriyorsun?
Hiçbirine vermiyorum. Hiçbir, hepsi de aynı.
Dikkat et, bir oy gidecek, arabayı çarpıyor. Yerel seçimde adayımız kimdi?
AK Parti'ye vereceğim. Geri zekalı olduğum için vereceğim.
Sen?
AK Parti abi.
AK Parti. Sen verdik.
Abim İstanbul adayımız kimdi?
Abi az önce söyledim.
Söyledim mi?
İmamoğlu çalmadı, çırpmadı, çalıştı.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi.
Bu kadar.
Siz ablam.
Murat Kurum.
Siz abi.
Nasıl?
Kimi destekliyoruz İstanbul Büyükşehir?
Ben hiçbirini desteklemiyorum. Hiç işim olmaz.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abi.
Vallahi İmamoğlu.
Vallahi İmamoğlu. Sen abi.
Söyledi.
Sen de vallahi Siz ablam kimi destekliyoruz İstanbul'da?
Söyledi.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
Bunları bitirdi, ben daha bunların nesini vereyim Allah'ını seversen.
Neyi bitirdi ablam?
Ülkeyi bitirdiler.
Türkiye yüzyılındayız.
Ha?
Türkiye yüzyılındayız.
Tabii. Onlara göre. Onlara göre öyle. Ama sen gel de halka sor, emekliye sor. Kimisi korkuda konuşamıyor biliyor musun? Ya yalakalar onlara kömür şey veriyorlar ya ondan. Onlar otlanmasa asla onu vermiyor.
Sağ olun. Teşekkür. Abim İstanbul'da adayımız kimdi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz hanımefendi?
İmamoğlu tabii ki. Evet. Efendim?
Nedeni var mıdır?
İmamoğlu yani.
İmamoğlu.
Yani gitsinler deneyelim yenisini.
Sağ ol abla.
Hakkımızda hayırlı.
Adayımız kimdir ablam?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Seviyoruz biz onları.
Evet. AK Parti'yi seviyoruz.
AK Parti'yi seviyoruz. Daha da iyisi yok. İmamoğlu da 5 senedir geldi. Ne yaptı ki? Hiçbir şey yapmadı.
İmamoğlu'nu seviyor muyuz abla?
İmamoğlu'nu hiç sevmiyorum ben.
Peki.
Eğlen de türbenin öyle böyle eden adamı sen sever.
İmamoğlu <laughs> AK Parti'ye transfer olsa, oraya geçse sever misiniz?
Hayır sevmem.
Sevmeyiz.
Sevmem. İnsanın insanlığı önemli.
Aynen Anneme katılıyorum.
Yok, parti için değil. İnsanın insanlığı önemli.
İnsan olması lazım.
Sağ olun. İstanbul'da adayımız kimdir hanımefendi? Var mı adayımız? Abim İstanbul'da adayımız kimdir 31 Mart'ta?
Murat Kurum.
Nedeni var mı abi?
Nedeni belli. 5 yıldır hiçbir hizmet göremedik. Onun için değiştirmek istiyoruz.
Tevfik Göksu'ya da benziyorsun abi.
<laughs> O da bizim başkanımız. <laughs> Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Abim İstanbul'da adayımız kimdir?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet, İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Tabii. Ya her şeyinde niye herkes hakaret yapıyorlar? Sen bir konuşamazsın, bir şey diyemezsin. Niye onları seçiyoruz? Yalandan başka bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hiçbirisi. Teşekkür ederim. Hiçbirisi gerek.
Sağ olun. Abim İstanbul'da adayımız kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Hanımefendi merhaba. Adayımız kimdir İstanbul için? İmamoğlu. İmamoğlu sizin?
Teşekkür ederim.
Sanki Murat Kurum.
Aynı o da aynı.
Ablacığım İstanbul'da adayımız kimdir? Ablacığım İstanbul'da adayımız kimdir? Kimi destekliyoruz? Abim sizin var mı adayınız? Yok haberim yok. İstanbul'da adayımız kimdir abi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim siz de noktayı koyalım. İstanbul'da adayımız kimdir? Büyükşehir için.
Teşekkür ederim. Yusuf abi.
İstanbul'da Büyükşehir'de adayımız kimdir?
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Her şeyle mükemmel bir adam ya. Neyine, nedenini hiç sormayacağız yani.
Nedensiz diyor.
Başka adam yok yani.
Teşekkür ederiz abi.
İyi günler.
Siz de sonlandırıyoruz Esenler anketimizi.